Şimdi aslında eğitim sistemi de kökten, şimdi bu yapay zeka çıktıktan sonra bizim bu çocuklara bu eğitim sistemi içinde öğretebileceğimiz hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok.
Onlar kendileri öğreniyorlar ve bizden ilerideler ve talep ediyorlar ve markalar gelecekte yok olmamak adına sürdürülebilir olmak zorundalar. Çünkü yeni nesil bunu talep ediyor.
Kesinlikle.
Yani orada aslında bizler, bizim nesil dediğiniz gibi bence çok eğitimsiziz. Ya da yani genel olarak yaş grubu olarak, ama yeni nesil farklı gelecekse eğitim sistemi ne kadar kötü olursa olsun.
Ama o da biraz gene de bence bütün rakamlara bakıldığında eğitim sistemi ve ekonomik gerçeklerle çok ilgili.
Buyurun.
Eğitim yapınız, eğitim seviyeniz, ekonomik seviyeniz ne kadar yüksekse çok daha sürdürülebilir tasarımlara, markalara, işte bu kozmetik olsun, otel olsun, moda olsun şey yapıyorsunuz. Daha onlara yöneliyorsunuz. Ama konu şeyse biraz daha eğitim ve maddi seviye düşükse biraz daha kendinizi ön plana çıkarmak için, biraz daha göstermek için sürdürülebilirliğe o kadar da dikkat etmiyorsunuz ne yazık ki.
Evet. Evet. Peki. Lüks nedir ve sürdürülebilir midir?
Bence lüks zaten demin de anlattığım gibi DNA'sı gereği sürdürülebilir. Yani en iyi ham madde, en iyi tasarım, en iyi işçilik, en iyi servisi alt alta koyduğunuzda bu zaten birincisi ucuz olamaz. İkincisi de yapısı gereği sürdürülebilir. Yani siz çok değer vererek alırsanız onu zaten atamazsınız. Zaten o ham madde en iyisi ise, o tasarım, işçilik en iyisi ise zaten şey yapamazsınız. DNA'sı gereği sürdürülebilirlik.
Sivil toplumdan bahsetmiştiniz. Onu biraz açabilir miyiz? Kadınlarla ilgili nelere dokunuyorsunuz, nelere... Bizim için kadın çok önemli çünkü.
Bizim Işıldayanlar Konferansımız aslında şöyle, hani tamamıyla kadının güçlenmesi üstüne.
Evet. Evet.
Türkiye'de ne yazık ki kadın kelimesi geçen cümlelerde önünde ya da arkasında negatif sıfatlar, fiiller oluyor. İşte kadın cinayetleri, çocuk, gelin falan gibilerden. Bu da demoralize edici bir şey herkes için. Halbuki onun yanında çok başarılı kadınlarımız var. Yani hani sporda, sanatta, işte Michelin yıldızı alanlar, gastronomide, bilimde, teknolojide.
Muhakkak.
Biz onları rol modelleri daha fazla ön plana çıkararak şey yapmaya çalışıyoruz.
Yani peki onlara mentorluk mu var? Onlar mı mentor oluyor? Yani ne oluyor konferansta?
Bu bir konferans. Şu anda bir konferans, böyle yaklaşık 800 kişi falan offline olarak katılıyor mekanda.
Evet. Evet.
Yaklaşık böyle 17 bin falan kişi de online olarak izliyor.
Onu. Wow.
Bir ödül törenimiz var.
Kendi konularında çok şey yapılmış, saygın bir jüri ve halk tarafından şey yapılan, seçilen ve dünyanın en iyi audit denetim şirketlerinden biri olan PricewaterhouseCoopers tarafından denetlenen bir ödül törenimiz var. Yani insanlar, kadınlar, bu zaten sadece kadınlara açık bir konferans değil.
Yani başarılı kadınları ön plana çıkartıyorsunuz, onları vitrine çıkartıyorsunuz.
Başarılı kadınlara, evet, ve onlara özenilmesini, onlardan insanların, kadınların ilham almasını, markaların kendi şirketlerinde de öyle kadınlar olması için daha çok uğraşmasını şey yapıyoruz, istiyoruz.
Onların özeni, onları, evet, onlar. Kategoriler ne oluyor?
Kategorilerimiz sanat, gastronomi, spor, sosyal etki ve teknoloji inovasyondu.
Ha, 5 kategori.
5 kategoride.
Hepsi Türkiye mi? Sadece Türkler mi?
Sadece Türkler tabii ki başvuranlar bu sene yani her zaman için sadece Türkler. 2025'ten itibaren bu ayrı bir ödül töreni olacak.
Bunu bir webde falan görebiliyor muyuz? Bulabiliyor muyuz?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Yani bakıyoruz, inceliyoruz. Kadınlar, başarılı kadınlar çok önemli. Yani onların, yani kadının nereye kadar yükselebileceğini görmek ve şey açısından çok değerli bir konferans.
Yani bizim konferansımızın ışıldayanlar.com web sitesine girdiği zaman program tarafında tamamıyla açık.
Evet.
Yani hani o konferansta olmayabilirsiniz, o gün izleyememiş olabilirsiniz ama tamamıyla herkese açık konferanslarımız. Senenin hangi günü isterseniz 2022, 2023, 2024 izleyebilirsiniz rahatça.